Merhabalar değerli takipçilerim. Mevlüde'nin Dünyası kanalına hepiniz hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, bugün yine temizlik videosuyla karşınızdayım. Bugün ne yapıyorum arkadaşlar? Bugün mutfağımda bulunan kadife sandalyelerim var. Bunları sileceğim arkadaşlar. Bu videoyu da sizinle birlikte çekmek istedim. Ben sandalyelerimi nasıl siliyorum sizinle bu konuyla ilgili paylaşmak istedim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şöyle göstereyim. Çünkü videom elimdeyken rendemi kullanamıyorum arkadaşlar. Şöyle bir rende ile birlikte ben bunu sadece sabun rendelemek için kullanıyorum. Böyle ayrı bir rendem var. Sabun rendesi. Gördüğünüz gibi sabunumun birazcık içerisine rendeledim. Bir kalıp sabunu birçok temizlik alanında kullanıyorum arkadaşlar. Yine bu sabunumu içine bırakacağım yumuşaması için. Gördüğünüz gibi burada rendelenmiş beyaz sabunum var arkadaşlar. Beyaz sabunla yapılan temizlik gerçekten harika oluyor. Koltuklarımızda olsun, halımızda olsun, sandalyelerimizde olsun, kadife kumaşlı bölgelerde leke çıkarıcı ve gerçekten temizleyici özelliğe sahip. Beyaz sabunla evimizde birçok temizliği yapabiliriz. Şu an lafı fazla uzatmak istemiyorum. Gördüğünüz gibi sabunumu içerisine rendeledim. Şimdi demliğimde kaynamış suyum olacak. Hemen şöyle sıcak suyumu ilave ettim. Hemen soğuk su alacağım. Çünkü elimizin dayanması gerekiyor arkadaşlar. Koltuğu silerken suya. Şimdi bakacağım. Hala kaynar. Şu an olmuştur sanırım. Hemen ocağımı da kapatayım. Evet arkadaşlar, şimdi sandalyelerimi sizinle birlikte sileceğim. Sadece tek malzeme ile birlikte sandalyelerimi sileceğim. Şöyle göstereyim. Gördüğünüz gibi mutfakta olduğu için arkadaşlar sandalyelerim çabuk kirlenebiliyor. Aslında renginden dolayı kirini göstermiyor ama yine de kirli olduğunu düşünüyorum. O yüzden sandalyemi sileceğim. Şimdi bir tanesini sileceğim. Silinmemişle silinmişin arasındaki farkı hep beraber göreceğiz arkadaşlar. Şimdi bir saniye, hemen şöyle kazağımı çektim arkadaşlar. Evet. Daha net görmeniz için kameramı ayarladım.
Şu anda silme işlemine devam ediyorum. Mis gibi sabun koktu arkadaşlar. Siz nasılsınız? İyisinizdir inşallah. Nerelerden izliyorsunuz arkadaşlar beni? Videoda yoruma yazarsanız sevinirim. Sizler de bu videoları evinize deniyor musunuz? Şimdi arkadaşlar ben komple sandalyemi sileceğim. Daha sonra durulama işlemini göstereceğim sizlere. Sandalyemi şimdi silmeye devam ediyorum. Evet arkadaşlar, şu anda sandalyemi sildim. Durulama işlemine geçeceğim. Şu anda durulama suyumu da hazırladım buraya. Hemen içerisine şu şekilde durulama suyuma birazcık beyaz sirke ekliyorum arkadaşlar. Beyaz sirke daha güzel parlak görünmesini sağlıyor kadifeyi. O yüzden durulama suyuma birazcık beyaz sirke ekledim. Şimdi duruluyorum arkadaşlar sandalyemi. Hemen sandalyemin arka tarafına geçeceğim. Evet. Durulama işlemimizi de bu şekilde yaptım. Şimdi arkadaşlar ben videodan sonra diğer sandalyelerimi silme işlemine devam edeceğim. Ancak sandalyelerin arasındaki farkı göstereceğim sizlere. Şöyle göstereyim. İşte silinecek olan sandalyem. Silinmiş olan sandalyem. Gördüğünüz gibi burada lekeler var. Ben bunları sileceğim. Şuralarda.
Evet, bu şekilde siz de evinizdeki kadife sandalyelerinizi temizleyebilirsiniz arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olur ve beni desteklerseniz sevinirim. Bildirim zilini açarak arkadaşlar kanalımdaki paylaştığım videolardan haberdar olabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.